Rengarenk yüzle dolmuş yaşadığımız cihan. Dolaştıkça gözlerim nice insan görürdü. Sevgi saygı olsaydı damarlarda akan kan. Acı veren insanlar kansızlıktan ölürdü. Ben mi zamana tersim, zaman mı bana uzak? Kurudukça her sevgi yeniden ekiyorum. Sözlerde midir bilmem, kalplerde mi ki tuzak? Gün be gün anlatmakta zorluklar çekiyorum. Gördükçe insanların maskeli yüzlerini, kafamdaki tek doğru onlardan hep kaçmakmış. Asil bir yaşam için tek çare gözlerini doğduğunda kapatıp öldüğünde açmakmış. Ben ne mükemmel olmak istiyorum ne de haklı. Ben kendi eksik yanlarımın farkındayım. Hatalarım bir tek beni ilgilendirir. Kimsenin arkasından da konuşmuyorum. Kimseyi de satmadım şimdiye kadar. İnsan tüccarı da değilim. Kimsenin namus bekçisi de değilim. Kimsenin kalbini açıp bakmadım ki ne bileyim içinde ne var. Ve iyi düşündüm, temiz düşündüm. Buna rağmen sevginin bile iyileştirmediği insanlar tanıdım. Ve bir tek şuna inandım. Bazı şeyler tesadüftür bu hayatta. Bazı şeylerse tesadüf olmayacak kadar da kötü. Çok kötü.